Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Karataş'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Tatt N Roll'un konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibimiz Emre Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizler deyiz. Emre Bey, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Emre Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ben Emre Eren. Ben Emre Eren. İzmir doğumluyum. iki bin altı yılından beri dövmecilik mesleğiyle uğraşıyorum.
iki bin altı yılından beri bu sektörün içindesiniz ancak iki bin altı yılında başladığınız bu sektörde öncelikle biraz böyle bir öncesinden söz etmek istiyorum. Dövmecilik mesleğine nasıl giriş yaptınız?
E, Dövmecilik mesleğine ilk e, iki bin altı yılında profesyonel bir stüdyoda çırak olarak başladım. dört sene boyunca orada çalıştıktan sonra e, iki bin on yılında kendi stüdyomu açtım. Ve dört senedir kendi stüdyomda.
iki bin altı öncesinde aslında bir müşteri olarak zannediyorum dövmeyle tanıştınız.
Evet, ilk yaptırarak e, başladım.
Hı hı.
Daha sonra e, bu işi yapmaya karar verdiğimi anladım ve e, bu işi yapmak adına iki bin altı yılında bir stüdyoda e, dövmeci olarak çalışmaya başladım.
iki bin altı yılından iki bin on yılına kadar bir eğitim süreci geçti ve sonrası bu işin artık kendiniz tarafından yapılabileceğine kanaat getirdiniz.
Evet.
iki bin on yılında Tatt N Roll'u kurdunuz.
Evet.
Şimdi efendim burada toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti vermektesiniz?
E, burası otuz metrekarelik bir alan.
otuz metrekarelik bir alan kullanıyorsunuz.
Evet, burada e, dövme, piercing ve kalıcı makyaj hizmeti veriyorum. Aynı zamanda Datça'da stüdyom var. E, evet, Datça'da da hizmet veriyorum.
Buranın dışında bir de Datça'da stüdyonuz bulunmakta.
Orası da üç senedir faaliyet göstermekte. Orada da aynı şekilde yirmi ka-, yirmi metrekarelik bir alanda dövme, piercing ve kalıcı makyaj hizmeti veriyorum.
Yani toplam elli metrekarelik alanda çalışmaktasınız.
Evet.
Şimdi efendim Datça'da zaten bilinen e, turizm cennetlerinden biri. Doğal olarak Türkiye'nin birçok noktasından insanlar gelmekte.
Evet. Evet.
Orada birçok e, değişik illerin insanlarına da bu hizmeti verdiğinizi biliyoruz.
Tabii. Hı hı.
İzmir'de bulunan, içinde bulunduğumuz bu mekanda özellikle sizi tercih eden değerli misafirler nerelerden gelmektedir efendim?
Evet. Ee, İzmir'in dört bir yanından geliyorlar. Ee, öncelikle şehir dışından da İstanbul, Ankara gibi şehir dışından da müşterilerimiz var. Ee, yaptığımız işleri internet ortamından görüp, e, direkt iletişim adreslerinden ulaşıyorlar ve hı hı, evet.
Size müracaat eden ve sizinle çalışmak isteyen değerli misafirlerimizi burada ağırlıyorsunuz.
Evet.
Size ulaşabilecekleri web adresi ve telefonları bizlerle paylaşabilir misiniz efendim?
Tabii, e, tatt n roll nokta com'da, e, bütün çalışmalarımız ve iletişim bilgilerimiz var. Ayrıca sıfır beş yüz altı üç yüz kırk üç yetmiş bir yetmiş sekiz numaralı telefondan yirmi dört saat ulaşabilirler. E, evet.
Böyle bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebildiğini söylüyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Şimdi efendim ben biraz da içinde bulunduğumuz mekanda geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ettiğinizi görüyorum. Gerek aletleriniz, kullandığınız aletler, gerek ürünleriniz oldukça geniş bir ürün yelpazesi açmış.
Evet.
Ben biraz bu ürünleri nerelerden temin ettiğiniz, bunları alırken nelere dikkat ettiğinize değinmek istiyorum efendim.
Tabii ki. Öncelikle, e, Çin malı malzeme kullanmıyoruz. Kullandığımız ürünler tamamen, e, pigmentten elde edilen boyalar.
E, kesinlikle alerji yapmaz hiçbir şekilde. E, yan etkisi yoktur. E, Kanada ve Almanya'dan alıyoruz ürünleri, boyaları. İğneler de aynı şekilde nikel içermeyen, e, alerji yapmayan iğnelerdir ve tamamen tek kullanımlıktır.
Son derece kaliteli marka ürünler kullanıyorsunuz.
Evet. E, makine olarak da dünyanın şu anda en iyi makineleriyle çalışıyoruz. Yine e, Almanya ve Kanada'dan gelen makineler. E, on,
Emre Bey, ben hemen biraz da şuna değinmek istiyorum. Türkiye'de e, dövme e, sanatına Türk insanının bakış açısı nedir?
evet. E, Şimdi genel olarak e, Türkiye'de dövme patlaması var. Yani e, şu anda çok ilerlemekte ama e, bazı ön yargılar var tabii. Bunlardan birincisi e, dövme çok acıtıyor mu? Genel soru budur. Yani e, genelde şöyle algılanır. Çok acı verir, işte kanar gibi e, şeyler var ama e, tabii doğru değil bunlar. Dövme kesinlikle dayanılmayacak kadar bir acı vermez ve kanama olmaz dövmede hiçbir şekilde. E,
Sonrasıyla ilgili de insanlarda şüphe var biraz.
Evet, sonrasında e, şişme, kabarma gibi bir e, yan etkisi yoktur kesinlikle. Tabii ki bir acı vardır ama e, bu dayanılmayacak e, seviyede değildir hiçbir zaman.
Bir acı değildir kesinlikle.
E, bir başka problem de dövmenin e, dini açıdan e, sakıncası var mıdır yok mudur? Bu çok büyük bir soru işareti uyandırıyor. E, bu konuda da Süleyman Ateş, Nihat Hatipoğlu gibi e, ünlü din adamlarımızdan e, açıklamalar yapılmıştır.
İlahiyatçılarımız
İnternet ortamında vardır. Ayrıca e, din kitaplarında, ilmihallerde dövmenin e, bir haram olmadığı yazar. Mekruh olarak geçer. E, bu konuda araştırma yapılırsa e, çok büyük bir problem olmadığı yani evet görülür.
aslında sakıncalı olmadığı görülür. Şimdi efendim e, burada yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızda bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren onlarca, yüzlerce, belki binlerce firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden farklı kılan nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder efendim?
Ee, öncelikle Türkiye'de dövme sanatı şu anda çok gelişmiş durumda. Gerçekten çok e, başarılı sanatçılarımız var. Ee, yani ben de kendimi onlardan biri olarak görüyorum. Çünkü e, sürekli kendimi geliştiriyorum. Hiçbir zaman ben oldum diyemezsiniz. E, Yurt dışındaki fuarlara katılıyorum sürekli ziyaretçi olarak. Bu konuda e, en iyi ürünleri takip etmeye çalışıyorum. Zaten e, bize gelen müşterilerimiz de e, bizim çalışmalarımızı görerek geliyorlar birçoğu. E, oradan referans alarak geliyorlar. E, bu yüzden yani kendime güveniyorum diyebilirim. Yani evet, mesleğimin en iyisi.
Yani mesleğimin iyisiyim, kaliteli ürün kullanırım, kaliteli hizmet veriyorum.
Evet.
Belki insan ilişkileri, diyaloglarımız da iyi olduğundan dolayı.
Her şeyden önce e, insan sağlığıyla uğraşıyoruz dövmeciler olarak ve e, yani birinci kural zaten bu olmalı işçilikten çok.
Kesinlikle.
Ben de en çok ona dikkat ediyorum diyebilirim.
Müşteri memnuniyetini esas aldığınız için diğerlerinden de farklısınız.
Evet.
Zaten sizlerle çalışan değerli misafirleriniz de sizden duydukları memnuniyeti birbirleriyle paylaşarak müşteri portföyünüzün de genişleme sebebi olmakta.
Evet.
Dediğimiz gibi bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Biraz ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz edelim efendim.
Öncelikle e, bu işe ilk başladığımız gibi her zaman e, en kaliteli malzemeyi kullanmaya çalışıyoruz ve insan sağlığına çok dikkat ediyoruz. E, bunu bu şekilde yürütmeye zaten kararlıyız.
Kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek projeniz.
Evet, e, aynı zamanda işçiliğimizi geliştirmek için sürekli e, bu konuda çizimlerimiz var, e, resim bilgimiz var, teknolojiyi takip ediyoruz.
Teknolojiyi takip ediyorsunuz, çizimleri takip ediyorsunuz.
E, aynı zamanda e, ziyaretçi olarak katıldığımız fuarlar var. E, bu önümüzdeki yıllarda oralara aktif olarak katılmayı düşünüyorum. Yani dövme yaparak katılmayı düşünüyorum. E, bu gibi çalışmalarımız var.
Bu gibi projeleriniz mevcut.
Evet.
Efendim ben e, son olarak bugüne kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan söylemek istediğiniz bir mesaj var mı? Ayrıca dövme yaptırmak isteyen değerli izleyicilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
E, Dövme çok yaygınlaştı demiştik zaten. Dövme yaptırmak isteyen insanlar mutlaka bunu çok iyi araştırmalı. Dövme yaptıracak kişilerin e, çalışmalarına mutlaka bakmalılar. Hatta bu çalışmaların kendine ait olup olmadığından emin olmalılar. E, hijyeni zaten söylememize gerek yok. Hijyen en önemli unsur bu e, meslekte. Dediğim gibi e, araştırma iyi yapılmalı
Ve doğru karar vermeli.
ve doğru karar verilmeli. Evet.
Bugüne kadar sizlerle çalışmış olan değerli müşterilerimize de isterseniz buradan bir teşekkür mesajı gönderebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz tekrar kendilerini.
Ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum izin verirseniz. Değerli izleyicilerimiz, İzmir Karataş'tan size seslendiğimizi söylemiştik. Evet, sektörün en iyilerinden biri Tatt N Roll'un konuğuyuz demiştik. Gerçekten sektörünün en iyisi. Gerek geniş ürün yelpazesi gerek kaliteli sunumlarıyla bu sektörün en iyilerinden biri. Bu sektöre ihtiyaç duyanların mutlak burayla tanışması bizlerin de tavsiyesi. Zaten gelinip tanışıldığında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çalışmalarınızı ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Karataş'tan, Tatt N Roll'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.